Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, tabii gündem dolu olunca Yunanistan konusunu e, bant çekmek zorunda kaldık. O yüzden özür diliyoruz konuyu değiştirmek zorunda kaldığımız için. Ama daha bu konu e, çok su götürür derler ya, kaldırır.
Evet.
E, Yunanistan konusuna gelelim. E, Yunanistan'da şu andaki en son e, iki tane önemli e, konulardan bir tanesi hem e, Kos'a hem de e, diğer adalara e, asker sevkiyatı e, konusunu biraz değinelim. Şimdi birçok arkadaş şu soruyu e, soruyor tabii. Askeri anlamda şunu soruyor. E, o yolcu gemisinin içine gönderilen askerlerin görüntülerini gördün değil mi sen?
Evet.
Yani adamlar turistik olarak göndermişler belli yani. Askeri elbise falan güzel giydirmişler. E, profesyonel askerler gelmiş, onu söyleyebiliriz. Profesyonel bir e, birimin geldiği belli. belli. E, bunun e, karşımızda olmuş olması e, askeri anlamda e, çok şey değiştirir mi? Bunu şunu söyleyebilen arkadaşlar olabilir. Yani ne olacak e, elli tane asker gelmişse diye. Arkadaşlar bazı e, durumlar vardır ki fiili durum e, yaratılan etkiden çok daha e, büyük olabilir. Oradaki mesele elli sayısı değil. Mesele silahsız, e, silah bulundurmanın yasak olduğu, asker bulundurmanın yasak olduğu bir olayın fiili olarak e, hayata geçirilmiş olması. Çünkü isterseniz e, Paris Antlaşması deyin, isterseniz Lozan Antlaşması deyin. Bütün antlaşmalarda silahtan arındırılmış veya askeri üslerin kurulamayacağı bölgede bize benzer jandarma teşkilatı veya polis teşkilatının kurulmasıyla ilgili izinlerin verildiği adalardan bahsediyoruz. Buraya bir tane askeri kıyafetli personel gönderilmiş olmasıyla binlerce asker gönderilmiş olması anlamında çok da fazlasıyla bir e, farklılık yok. Çünkü ihlal ettiğinizde her şeyi ihlal etmiş oluyorsunuz. Bu anlamda ya bu çok önemli değil, bunu da çok da fazla büyütmeyin. Ee, bunun bizim anlamımızda, bizim Türkiye'nin konumu anlamında askeri bir tehdit oluşturmayacak tezi en azından benim adıma e, çok da doğru bir e, tez değil. Çünkü bugüne kadar e, Yunanistan hep şunu yaptı. Daha önceki olaylara bakarsanız e, ilk e, silahlandırılma e, çalışmaları e, bin dokuz yüz altmış yılında başlıyor. E, bin dokuz yüz altmış yılında ilk e, şeyleri kurmaya başlıyorlar. E, askeri üsleri kurmaya başlıyorlar. Yani silahlandırılması yasak olan yerlere ilk askeri, askeri üssü kuruyorlar. E, Türkiye'de buna karşılık olarak daha sonra Ege Ordusu'nu kuruyor.
Yani Ege Ordusu'nun kurulma şeyi bu silahlandırılmayacak adaların asker getirilmesiyle başlıyor. Hep bir fiili durum yaratıyorlar. Yani bir gerginlik yaratıyorlar. Gerginlik durumunda e, bazı yerlere asker ve üsler kuruyorlar. Daha sonra ya işte bu kavga falan bitmesin dediğinde o yerdeki asker ve üsleri boşaltmıyorlar. Onu fiili bir durum haline getiriyorlar. Yaklaşık birkaç sene soğutuyorlar. Birkaç sene sonra başka bir gerginlikle yine kazanım elde etmeye çalışıyorlar. <clears throat> Aynı Osmanlı'nın yıkıldığı dönemde Rodos'un, Girit'in, e, adaların, e, Yunanistan'ın işte o e, Balkanların kaybedilmesi sırasındaki yaşanan süreçler gibi. Gerginlik, toprak kazanma, gerginlik, toprak kazanma, gerginlik, toprak kazanma. Bugün gelinen noktada birebir fiili anlamda ben aynısı olduğunu düşünüyorum. O yüzden de e, bu olaya e, tepki e, dozu e, bence öyle şey kalmamalı. Ay arkadaşlar bir bakalım, bir de bir, bir de bir konuşalım hikayesinin ötesinde fiili anlamda bunların kaldırılması ile ilgili ne yapılması gerekiyorsa onların da yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve sözü girişle sana bırakıyorum.
Şimdi e, yani yazılan çizilenlerden, tarihimizden, yaşananlardan e, şöyle bir gözlem, yani tabii ki uluslararası ilişkiler uzmanı değiliz ama e, hep bu e, Yunan ve Yunanistan'la ilgili e, konular e, bir Türk'ün her zaman gündemindedir.
Hı hı. Hı hı.
Yani en e, şöyle diyelim, <clears throat> Türkiye ile e, en çok böyle barış, dostluk falan kavramının geçtiği ülkelerden bir tanesi hep Yunanistan olmuştur. Niye? Çünkü bunun içeride uzantıları da var. İyi bir şey mi barış? Tabii iyi bir şey. Ama işgal etmiş. Yani yüz yıl önce Türkiye coğrafyasını İngilizlerin kışkırtmasıyla, elemanlığı, tetikçiliğiyle işgal etmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bir ideali var. Bir ideali var. Bu topraklarla ilgili bir ideali var.
Megalo ideal.
Tabii bu ideali var. Kıbrıs'ta kapsayan bir ideali var. Ee, bin dokuz yüz altmışlarda başlayan işte e, neredeyse soykırım diyeceğimiz Kıbrıslı Türklere yönelik e, saldırılar var. üç yüz tane şehidimiz var yurttaşımızın orada. yetmiş dörde kadar bu e, Kıbrıs'ta yaşayan Türklere saldırıları şey olmuştur. Ama tarihe baktığın zaman Yunanistanlılar, Yunanlılar ne zaman azgınlık yaptıysa hep Türkler kazanç çıkmıştır. Bir azgınlıkla Anadolu coğrafyasına e, girince Türkler Kurtuluş Savaşı için, yani onların İzmir'e ayak bastığı gün birkaç gün sonrası da Mustafa Kemal Samsun'a çıkmıştı. on beş Mayıs, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz.
Yine bir Yunan azgınlığı, Rum azgınlığı Kıbrıs'ta bahsettiğim gibi altmış üç galiba, e, Kanlı Noel olarak biliniyor, yanılmıyorsam altmış üç olabilir. Türklere yapılan saldırı soykırım. Bu yıllarca sürdü. Türkler orada mukavemet teşkilatı kurdu, namusunu, canını kurtarmak için mücadele ettiler yıllarca. Ee, onun sonunda ne oldu? yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı oldu. Yani biz Akdeniz'de Kıbrıs bin dokuz yüz yetmiş dört yılında o Barış Harekatı yapılmasaydı Yunanistan, düşünün şu andaki pozisyonu düşünün, Akdeniz'e çıkışımız yoktu.
Yoktu. Yoktu.
Yani Yunanistanların yaptığı bu azgınlık, bu hukuksuzluk bir şeye vesile oldu. Hani her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diye bir cümlemiz var ya, kullanır, gündeme getiririz.
Hı hı.
Maalesef böyle bir şerin içinde böyle bir e, Türkiye'nin e, e, Akdeniz'de Kıbrıs adasında bir hakimiyeti, bir garantörlüğü söz konusu olabilir. Yoksa biz Ege'den başlayarak Akdeniz'e kadar çevresi tamamen kuşatılmış bir ülke halindeydik. Şimdi geliyoruz, Türkler, şey, Yunanlılar bu sefer yani on dört tane ya da on altı tane adayı anlaşmalar gereği silahsız, gayri silah, on altı tane adayı gayri askeri bölge olarak, yani hiçbir silah bir şey bulunmayacak.
on altı. on altı.
Sadece bir müfreze, bir güvenlik için bir karakol, karakol, karakol vaziyeti olabilecek olabilir.
İç emniyet için işte, iç emniyet için. Jandarma, polis teşkilatı.
Ama şimdi buraları işgal etti ve yıllardan beri olan bir şey bu. Bu bugün olan bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani bugün Meis'e e, biz askerlerin çıktığını görüyoruz. Ama orada onların şöyle bir şey, ben sabah bununla ilgili bir şey toparlamaya çalışıyordum. Ne diyeceğim diye. E, kesik baş, e, şey başı kesik tavuk stratejisi uyguluyor şu anda Yunanistan. Bunu bir örnekle anlatacağım. Ha, kesik başı nerede? O baş Fransa'nın elinde. Ama başı kesik tavuk gibi bir oraya bir oraya Yunanistan savruluyor şu anda. Deminden örnek verdiğim Meis Adası'nda askerlerin çıkış görüntüleriyle ilgili Yunan Genelkurmay yetkilileri ne dediler? Meşru müdafaa kapsamında oraya çıktılar dediler, değil mi? Bir gün sonra baktılar ki bu hukuka, uluslararası anlaşmalara aykırı. Hangi açıklamayı yaptı bu sefer devlet televizyonu E R T? Sadece karakol, e, oradaki bölgede nöbet değişimi için gittiler dediler, değil mi?
Ne olursa olsun ikisi de yanlış.
Hay hay. Şunu söylemem. Yani bak, kendi bir gün önce Genelkurmay kaynakları Türkiye'nin sald- güya saldır- saldırgan politikasına karşı meşru müdafaa amacıyla çıktı. Bir güç gösterisi. Ertesi gün fıs.
Hayır ama ben şey, şey çok şey çok hoşuma gitti.
Nedir o? Bak şu, şu diyor. Televizyon diyor ki
Yolcu gemisiyle gitmiş olmaları çok hoşuma gitti yani.
ama işte öyle öbür türlü gitse zaten tam açık ihlal. Böyle yapıyormuş gibi görünmek, güç göstermek. Ne yapmaya çalışıyor Yunanistan?
Türkiye'yi kendi belirlediği alana çekmeye çalışıyor. Doğu Akdeniz konusunda. Öbür tarafta adalara, adalarda kısmi olarak böyle silahlı, askerli e, faaliyetleriyle de böyle Türkiye'yi bir bir hata yapmaya, uluslararası anlaşmalara dışına çıkmaya, böyle işgalci gibi göstermeye, hatta bu yolla Türkiye'yi Avrupa Birliği ve dünyanın bütün yaptırımlarıyla karşı karşıya bırakmaya çalışan bir stratejisi var. Şimdi peki buna çare ne olabilir? Ben sabahleyin bununla ilgili bir iki telefon falan konuşması yaptığım zaman şu sonuca vardım. Türkiye'nin <clears throat> şimdi ada şeyde Ege'de yüz elli iki tane ada varmış böyle. Ben ada, kayalık belli olmayan, yani şey yapan, o anlaşmalar kapsamında kimsenin olmayan.
Şey diyorsun, e, hukuki statüsü belirli olmayan mı demek istiyorsun? Tamam. Yoksa binlerce ada var, binlerce ada var.
Yok yani şey yüz elli iki tane böyle hukuk statüsü belli olmayan şey var.
Tamam, hukuki statüsü.
E dedim ki peki Türkiye şimdi buraları silahlı şeyleri çıktı ya. Türkiye'de mesela orada şu anda üzerinde hiçbir şeyin olmayan, olmayan, kimsenin olmadığı adalara asker bıraksın. Tam da Yunanistan'ın dibinde o zaman. Hani altı mili dışında kalan bölgeye çıksın bıraksın.
Hı hı.
Mütekabiliyet esası. Ya da ne yapabilir? Şunu da yapabilir. Türkiye örneğin Sakız, Midilli etrafını ablukaya alabilir. Ablukayla yani e, şeyi ne derler onu? Askeri gücünü diplomasi amacıyla kullanıyorsun. Yaptırma zorluyorsun. Diyorsun ki kardeşim dünyanın dikkatini oraya çekiyorsun. Şimdi Türk Yunanistan bize bizimle bu kavgaya, mücadeleye nerede girdi? Oruç Reis gemisiyle Doğu Akdeniz'deki haklarımızı kullanma sürecinde. Tamamen bunu baltalamak amacıyla arkasına Fransa'yı da alarak, başka ülkeleri de alarak, Türkiye düşmanlık yapacak ülkeleri de alarak Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerimizi engellemeye çalışıyor. Şimdi biz o konseptten, yani onların belirlediği o minderden, hani diyorum ya mindere çekmeye çalışıyor. O minderden Türkiye çıkacak, onlarla başka bir alana, kendi haklı olduğu bir başka alana mücadeleyi kaydıracak ve böylece hani dedim ya her şerde bir hayır vardır. Bu kavgayı başlatmakla biz şu anda Yunanistan'ın silahlandırdığı o on altı adanın statüsünü tekrar uluslararası sözleşmelerin çerçevesine oturtma şansımız var. Müzakereyi oradan yapmamız lazım. Ve böylece ha olmadı, madem böyle bir zorbalık, böyle bir hukuksuzluk dışına çıkılabiliyor, o zaman Türkiye'de kardeşim gidecek kendi e, güvenliği açısından o adaların dışında kalan, Yunanistan'a yakın olan kayalıklara, adalara çıkartmalar yapacak. Gelsinler o zaman dünya çözsün bu meseleyi. Şimdi bunu söylerken Yunanistan'ın bu savrulmasının e, e, tarif ederken kesik baş, şey kesik, başı kesilmiş tavuk politikası izliyorlar dememin nedeni o. Yunanistan bunları yapabilecek kabiliyette, cesarette, kapasitede değil. Çünkü niye? O kesik, kesik baş, yani başı kesilmiş tavuğun başı Fransa'nın elinde. Onlar ne derse, onlar ne kadar iteklerse o. Bir de destekleyen Avrupa Birliği ülkeleri, emperyalist ülkeler var.
Şimdi Bununla ilgili e, özellikle Cihat Yaycı Paşa'nın da içinde yer almış olduğu e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir şey açtılar biliyorsun. Deniz hukuku ve bu konular araştırması ile ilgili bölüm açtılar.
Evet.
Zaman zaman e, ilgili paylaşımlar yapıyorlar. E, oradan da takip edebilirler arkadaşlar. E, Türkiye'nin e, yakın dönemdeki önemli tezlerinden bir tanesi Meis Adası'nın hemen yanında yer alan iki tane ada. Çünkü o adalar Paris Antlaşması'yla devredilmiş adalar değil. Aslında onlar e, Türkiye'ye ait olan iki tane ada var şu anda. O adayla statüsünü belirleyecek olan e, fiili anlamda bir durum yaratılabilir. Çünkü Meis üzerinden okuma yapıyor devamlı şey Yunanistan.
Tabii.
İki tane statüsü o zaman bırakılmamış ama daha sonra e, bırakılmış gibi gözüküp e, Yunanistan tarafından ilhak edilmiş olan topraklar alınabilir.
Tabii. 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 Tabii.
Ondan sonra da buyurun Meis'le ilgili konuşalım e, denebilirsiniz.
Tabii. Tabii.
Yapabilirsiniz. Benim burada söyleyeceğim tek şey, e, maalesef bu konuda e, geçen günde tabii e, okurken tekrar baktık. Bülent Arınç'ın iki bin beş yılında e, bin dokuz yüz doksan beş yanlış hatırlamıyorsam e, on iki mile on iki mil e, kararın çıkartılmasıyla ilgili e, Yunanistan bir karar aldığında meclisin bunun e, bir savaş sebebi, sebebi sayılacak olan bir konuşması, şey meclisten bir karar çıkartılıyor. Onunla ilgili, bunun ortadan kaldırılması ilgili Bülent Arınç'ın bir açıklaması var. Okudun mu sen? Takip ettin mi?
Yok, hayır.
Çok ilginçtir. iki bin beşte meclis başkanı olduğunda şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz diyor Yunanlı dostlarımızla bir araya geldiğimizde konuştuğumuzda devamlı diyor önümüze şeyi getiriyorlar diyor. Yani hani her şeyi müzakere etmek istiyoruz ama siz oraya on iki mille ilgili e, casus belli dedikleri o savaş sebebi sayılacak olan maddeyi koyduğunuzdan dolayı yapamıyoruz diyor. Bunun ilk kısmını ama hiç söylenmiyor kimse. Ee, onun ondan yedi gün önce, ondan yedi gün önce Yunan Meclisi bir karar çıkartıyor şeyden, kendi meclislerinden. Hükümetlere, hükümete Ege ve diğer yerlerde on iki bile, on iki bile çıkartılmasıyla ilgili kararname çıkartma yetkisi veriyorlar. Yani bir tane e, açık çek yazıyorlar, tarihini sen doldur diyor. Hangi hükümet kendini güçlü hissettin doldur. Kimse şu lafı söylemiyor. Bülent Arınç dahil olmak zorunda söylemiyor. Kardeşim siz bu on iki mille ilgili çıkarttığınız kararnameyi iptal ettiniz mi? Bu açık madde dururken niye bizden bunu kaldırmanızı istiyoruz demiyor. Türkiye'de ne zaman bu konular konuşulsa, ne zaman tartışılsa maalesef e, hep e, Türkiye'nin e, saldırgan bir politika izlediğini savunan insanlar var Türkiye'nin içinde de. Maalesef var yani. Hani deneyimli politikacılar bile bunu konuşurken karşı tarafın ne yaptığını çok da fazlası dillendirmeyen, e, ya arkadaşlar bu kadar da abartmayın, bu kadar da büyütmeyin, ne olacak yani oradaki iki tane kaya parçası mevzusunu konuşan ve oraya getirmeye çalışan insanlarla da karşı karşıya geliyoruz. Yok arkadaş, e, bunu konuşacaksak bunu çok iyi araştırmamız lazım ve bunu iyi bilen insanların oturup konuşması lazım. Ben zaman zaman bana e, Yunan adalarıyla ilgili konular sorulduğunda, özellikle kayalıklarla ilgili soruluyor, ben şunu söylüyorum.
Bu tartışma adalar statüsü dediğimiz statünün içerisini bilen en iyi insanlar tabii ki bizdeki denizcilerdir ve Dışişleri Bakanlığı yetkilileridir. Bu bizim benim alanıma giriyor, benim uzmanlık alanıma girmiyor. Yani bu benim şeyim değil. Yani ihtisasım olan bir konu değil. Lütfen onlar çıksınlar. Mesela şimdi görüyorum denizciler de e, televizyona çıkmaya başladılar özellikle. E, eski generaller de çıkmaya başladılar. Ve onlar da bu tezleri e, çok rahat bir şekilde savunabiliyorlar. Önemli olan bilgi. Biz saldırgan mıyız? Yoksa gerçekten saldırgan politika güden bir devlete karşı bazılarının söylediği gibi pasif mi kalıyoruz? Yoksa biraz daha sesimizi yükseltmemiz mi gerekiyor? Yoksa hiç ağzımızı açmamamız mı gerekiyor? Bence bunu bugün tartışmamız gerekiyor. Çünkü Yunanistan şundan güç alıyor. <clears throat> Yunanistan şundan güç alıyor. Biz ne zaman fiili bir durum hiç yaratmamışız biliyor musun? Yarattığımız bir tek fiili durum bu konuyla ilgili. Ege'de yok öyle bir fiili durum. Nerede var? Şeyde var. Kıbrıs'ta var. Kıbrıs'ta gitmişiz, kesin çözümlü bir karar yapmışız. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi bir devlet kurulmuş. O anda sorun bitmiş.
Tabii.
Türk halkının kendisini koruyabileceği bir devlet olmuş. Aynı şeyi bu taraf için de yapmak istiyorsak bence Gambot dedikleri, Gambot dediğimiz onu askeri ve ekonomik anlamda taçlandıracak hamleler yapmak zorundayız. Doğu Akdeniz'deki Oruç Reis faaliyeti bence onlardan bir tanesi.
Evet.
Evet, ekonomik olarak yapmaya çalışıyoruz. Artık bunun askeri ve politik tarafını da hayata geçirmeye çalışıyor.
Evet.
Çünkü karşı taraf şeyden anlamıyor. Seninle ilgili her türlü aktif pozisyonu destekliyor. Ben geçen gün televizyon programında şunu söyledim.
Ya,
Dedim ki bakın dedim, biz dedim herhangi bir devlete şunları yapmış olsaydık. Başka bir ülkede darbe yap. Örnek verelim. bin dokuz yüz yetmiş dörtte galiba darbe girişimi değil mi orada? Darbe girişimi yapılmıştı.
evet, yetmiş dört. E, Temmuz'unda, Ağustos'ta da e, Barış Harekatı yapıldı.
yetmiş dörtte. Tamam. yetmiş dörtteki Temmuz'daki darbe girişimi yapanlar Türkiye'ye sığınmış olsalardı ve Türkiye onlara teslim etmemiş olsaydı. Ve hatta oradan bütün askeri e, raporları getirmiş olsalardı Türkiye'ye. Yani Türkiye'yi işgal etmekle ilgili planlarını getirmiş olsalardı. Ve biz bunları teslim etmemiş olsaydık. Örnek. İkincisi, D H K P C, P K K gibi üsler kursaydık kendi ülkemizde ve karşı tarafa e, saldırılar düzenlemiş olsaydık. İşte örnek veriyorum, Yunanistan'daki iki tane örgütleri desteklesek, ayrılıkçı örgütleri desteklesek. Onlara maddi yapsak. Mesela o örgütün liderine pasaport versek. Hatta bütün dünya örgüt liderini, o aranan e, örgüt liderini e, ararken kendi şeyimizden çıkarsaydık mesela. Kenya'daki Türk Büyükelçiliğinde yakalasaydık mesela. Orada yakalansaydı. Veya işte Kıbrıs'ta hala yaşananlar, Ege'de yaşananlar gibi bu kadar olay yaşamış olsaydık. Biz buna ne derdi başka bir ülke, ne söylerdi? Ben dedim açıkçası bunları bir politik olarak değerlendirmem, bunu ben dedim hasmane bir davranış olarak değerlendiririm. Yani düşmanca tavır olarak değerlendiririm dedim.
O gün bir e, profesörümüz bunun e, uluslararası dilde böyle bir tabirin olmayacağını söyledi bana. <laughs> Çok güzel bir şekilde. E, bunu dedi biz unfriendly, e, dostane olmayan e, şekilde e, diye nitelendiririz. Düşmanca davranış.
Kimin söyleyebileceğini tahmin edebiliyorum.
Ben yani sorun değil, önemli değil. Yani e, o o e, tabirle kullandı. Ben de e, cahil e, cesaretimle e, bu tabiri kullanmıştım. Ben ben biraz kitabın ortasından konuşmasını, konuşulmasını gerektiğini düşünüyorum. Biri, birimiz veya bu ülke e, bunların onda birini başka birisine yapmış olsaydı, karşı taraf seni düşmanca e, ülke ilan ederdi. O zaman gelin şunu yapalım. Bunları yapan, FETÖ'ye kapı açan, hala örgütün propagandasını yapan, Türkiye'deki casusluk faaliyetlerini organize eden, Türkiye'deki gizli planları almak için hala FETÖ üyelerini kullanan, bütün planları ele geçirmek için e, farklı e, politikalar üreten, Avrupa Birliği konusunda Türkiye'nin ihracat veya diğer ülkelerinde blokaj uygulamaya çalışan, Türkiye'nin karşısına bir grup getirmeye çalışan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkeleri karşımıza getirmeye çalışan bir Yunanistan'dan e, hareketlerini ne olarak algılayalım? Ege'de on iki mile çıkartma faaliyeti olarak mı algılayalım? Yoksa Megalo İdea'nın bir e, parçası olarak mı algılayalım? Hangisi olarak algılayalım? Bunu ben şeye bırakıyorum, sana sormuyorum, yanlış anlama.
Evet, rica ederim.
Bunun sorusunun cevabını lütfen bence izleyicilerimiz kendileri karar versinler.
Şimdi e, Türkiye, ben hep uzun zamandan beri özellikle o, yani on beş Temmuz'dan sonra, yani o e, Fırat Kalkanı operasyonu ile beraber biz uluslararası e, operasyonlar konusunda çok daha algımız yüksek, daha çok inceleyen, irdeleyen e, noktaya geldik ve çok şeyi öğrendiğimiz bir noktaya geldik.
Hı hı. Hı hı.
Devamında işte Barış Pınarı Harekatı, Afrin Harekatı e, gibi operasyonlar oldu. İşte Libya onu takip etti. Bütün bu olayların bir uluslararası şeyi var, ayağı var. Bunları yaparken de Türkiye hep e, yani birkaç maddeye dayandı. Bir, ahlaki olacak, meşru olacak, hukuki olacak.
Hı hı.
Yani metinlere, uluslararası anlaşmalara, uluslararası hukuka uygun olacak. Ve Türkiye şu ana kadar yaptığı her şeyde, senin tam örnek verdiğin gibi hukuki davranarak, ahlaki ve meşru davranarak, yani etik olarak da, evet ya bir Yunanlı bile azıcık vicdanı varsa, gözü varsa, ya arkadaş hakikaten tam Türkiye'nin dibinde, yani Meis adasına yüzerek gideriz biz. Onlar beş yüz kilometreden gelecek, orada askeri şey kuracak. Ya bizim ya sadece e, Meis adasına e, karşı taraftan biz yüzerek gideriz. iki kilometre nedir ki ya? Ama bunu göremeyen bir şey var. E, uluslararası camia var. E, ama beş yüz kilometre uzakta olan Yunanistan'ın burada böyle bir hukuk dışı bir sahiplenme, bir e, tutum alması söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'nin e, bahsettiğin çerçevede Sen diyorsun hani e, düşman olarak algılanırdı Türkiye eğer şu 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 şunu yapsaydı diye örnekler veriyorsun. Ben biraz daha ileri gideyim. Yorumum belki daha sert olabilir. Türkiye, Türkiye'ye terörist damgası vururlardı.
Estağfurullah.
Yapmadığı halde, Türkiye IŞİD'le işbirliği yapmadığı halde yapıyormuş gibi gösterdiler. Neler söylediler? Kimyasal silah kullanıyor dediler ve bunu onların basını yaptı. Batı basını yaptı. İçeride işbirlikçileri var mıydı? Vardı. Bizim basınımızda da işbirlikçileri vardı. Vardı. MİT tırlarına operasyon, MİT tırlarına FETÖ'cüler operasyon yaparken onu deşifre etmeyi bir gazetecilik zanneden işte ajanlaşmış insanlar da vardı. Ama e, Türkiye bütün bunları yaparken bakın hiçbir zaman hukuk dışına çıkmadan, yani Yunanistan'ın bütün azgınlığına rağmen hep hukuk içinde kalmaya ve strateji geliştirmeye çalışıyor. Zaten e, şeyi e, hani büyük devlet olmanın özelliği de o. Şimdi Yunanistan'ın e, yaratmak istediği o dalgalara kapılır, e, hukuk dışına çıkarsak uluslararası camiada biz tartışılır hale geliriz. Ama biz ne yapmaya çalışıyoruz Türkiye olarak? Hukuk içinde bunu e, hakkımızı korumaya çalışıyoruz. Zaten bunu yaptığımız için yani e, Türkiye hiçbir zaman bir başka coğrafyada gözü olan, başka ülkede amacı olan falan değil. Onların bizim üzerimizde var. Ama bizim öyle bir e, Türkiye'nin hiçbir zaman olduğuna dair bir işaret almadık. Bunları koruduğu zaman Türkiye başarılı olacak. Deminden Bülent Arınç örneğini verdim. O tür açıklamalar bizim bazı eski bürokratlarımız, diplomatlarımız, işte eski askerlerimiz, bazılarını söylüyorum, hepsini saymıyorum. Böyle işte ne, neye, neye, ne, ne anlatmak istediği belli olmayan açıklamaları. İşte biz buna e, ne, nazik olmayan e, politika deriz ya da işte ne demiştin? Dostane olmayan, dostane olmayan politika.
E, dostane olmayan.
Bunlar hep öğretilmiş çaresizlikler bu insanlara. Adam kafası öyle formatlanmış. Ya da o siyasetçi, bahsettiğin siyasetçi gibi o konjonktürde efendim uluslararası camianın üzerine kurduğu abluka gereği bir böyle dostluk, işte bundan bununla bir yere varacaklarını zannediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları dahil olmak üzere haklarını kesinleştirdiği ve buna sahip çıktığı sürece bu coğrafyada kalacaktır. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Ee, size hakkımız olan denizlerdeki e, alanları e, bile dar etmeye çalışıyorlar. Adamların cüretkarlığını şuradan anlayın. İstanbul'un göbeğinde Ayasofya'nın açılışına laf ettiler, buna karşı çıktılar. Papasından Yunanistan'ına, Amerika'sından Avrupa'sına kadar. Yani şeye bak, Ayasofya'ya bak, Ege'yi, Akdeniz'i anlarsın. Adam diyor ki ya bu ne denizde ne karada Türklere söz hakkı, yaşam hakkı yok. Adam böyle düşünüyor. Ve Yunanistan bütün o provokasyon süreciyle, Ayasofya'nın açılma sürecinde niye harekete geçirmeye çalıştı? Türkiye'ye karşı yaptırım yapalım, bilmem ne diyelim, şöyle yapalım, yeniden açılmasına kadar Avrupa yaptırım uygulasın diyen hep şeydi, Yunanistan'dı. Şimdi aynı şımarıklığı denizde yapmaya çalışıyor. Nasıl olsa arkasında bir Avrupa şeyi var. O zaman şimdi Avrupa'nın da e, tam üyesi. Dolayısıyla yalnız kalmayacağını, yanında Amerika'nın da kol gezdiğini görüyor. Dolayısıyla nasıl ben hep şunu söylüyorum. Yani Ayasofya'nın açılışı çok sembolikti. Onu açık tutabilirsen denizdeki haklarına da sahip çıkarsın. Ve bunun en önemli yöntemlerinden bir tanesi, son sözüm o olsun. Karadaki misak-ı millimize nasıl sahip çıkıyorsak, denizdeki misak-ı millimiz olan e, mil, e, münhasır ekonomik bölge e, e, ilanını bir an önce yaparak bütün deniz, Akdeniz ve e, Ege Denizi'ndeki haklarımızın sınırlarını bizim çizmemiz ve orada bulunmamız gerekiyor. Nitekim Oruç Reis tam da e, münhasır ekonomik bölge dediğimiz alanın içinde, tam sınırında e, şu anda çalışmalarını yapıyor. İnşallah oradan da iyi haberler gelecektir.
E, dün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, açılışını yaptığı tesisler ve diğer şeylerle ilgili de söyleyeyim ve bitirelim. Arkadaşlar zaman zaman Atmaca füzesinin e, ne zaman karadan atılan, atılacak olan e, versiyonu yapılacağına ilgili sorular soruyorlar. Atmaca biliyorsun e, daha çok gemilerden e, gemiye atılan, yani satıhtan satıha atılan e, bir füze, yerli bir füze. Harpoon'un e, Türk, e, Türk versiyonu. E, dün atılan e, çok ilginç bir füze. E, Roketsan çok il, il, ileri bir yere geldi ha, şeyle beraber, e, Aselsan'la beraber. E, SİHA'ların işaretlediği artık e, her nokta e, karadaki çok namlulu roket sistemlerin lazer güdümlü e, füzeleriyle vurulabilecek nokta dün gerçekleştirildi. E, daha önce e, bizim sistemler, hatırlarsan e, Afrin'de yaşamıştık. Bir hareket halindeki bir yeri vurmuştu hatırlarsan.
Hı hı hı.
Hani e, gelecek olan takviyeyi vurmuştu.
Hı hı.
Artık seyir halindeki gemileri de atmaca füzeleri gibi vurabilecek e, SİHA'ların e, artık veya İHA'ların silahsız olan İHA'larda silahlı hale getirilmiş olan versiyonuna geçtik. Bu Türkiye için çok önemli, çok ihmal edildi, çok fazla söylenmedi. Türkiye'nin artık ne kadar SİHA önemli olduğu önemli değil, ne kadar İHA'sı da olduğu önemli. Çünkü İHA'lar artık bu saatten sonra hepsi birer SİHA. Ve hatta şöyle iddialı bir kelime daha söylüyorum.
Silahı karada bulunan İHA. Öyle mi?
Aynen öyle. Yani taşımıyor, yanına taşımıyor.
Yanında taşımıyor. O zaman şeyi de getiriyor. Yani hani bir İHA'nın e, Maksimum ağırlık taşıyabileceği faydalı yük e, yükünün çok daha üzerine çıkmış oluyorsun değil mi?
Şöyle, tabii, tabii, ta, tabii şöyle
Mesela bir roket atıyorum iki, iki bin kiloysa e, bir İHA'nın kaldıracağından çok daha fazla bir güç demek.
çok daha fazlası şu,
Ve bu bir tane de değil. Birçok roketi eş anlı değil mi hedefe?
yani şöyle söyleyeyim, çok daha küçük dronlarla bile eğer sen lazerle kilitliyorsan artık bundan sonra işte asıl Türkiye'nin caydırıcılığı bu.
Evet.
Bugün geldiğimiz noktayı bir kez daha söyleyelim. Bu çok önemli bir deyim. Artık Türkiye'nin İHA'ları silah taşımadan birer F on altı.